Bu zamdan yani beş gün faydalanırız. beş gün sonra mazot kırksa oluyor elli beş. E bize yapılan zam da yılda bir kere, iki kere oluyor. Zam günde yedi kere, iki günde bir, üç kere gelen zam var mazota. Onlar zannediyor ki zamı biz kendimiz uyguluyoruz. Halbuki U K M uyguluyor. Biz de onun, onunla beraber yürüyoruz. Yani bizim elimizde olan bir şey değil. Bunlar da bizi suçluyor. E biz de akşam gidip petrole bütün paramızı bırakıyoruz. Yani halk içinde bir kırgınlık var. Herkes birbirine suç atıyor. Yani ben marketçiye atıyorum, marketçi minibüsçüye atıyor, minibüsçü. Ama hani üstü zaten görmüş olsak biz bugün bu durumlarda olmayız.
E millet şu an evini geçimi sağlayamıyor ki gelsin yani o kadar zamdan sonra bu durağa bu parayı verip evine gitsin, mesafeye gitsin. Ha ben şu an gittim, örnek vereyim, mazotun litresi otuz sekiz milyon olmuş. Gidiş gelişim sana yetmiş seksen lira para yaktım. E ben iki kişiyle çarşıya kadar boş geldim. Hem bana zarar hem bu millete zarar. Hani yazık değil mi bu millet? Bunu aslında bizim kendi cahiliyetimizdir. Hani biz kendimiz yaptık bunu bize.
Öncelikle bir vatandaş olarak bir vatandaş olarak bu zamları gerçekten kınıyoruz. Çünkü e, asgari ücretin altında bile alan, yani hemen hemen birçok insan var şu anda geçimini bile çok zor yapan. Yani ekmeğin, yol ücretlerinin bu kadar yükselmesi gerçekten vicdani, insafi ve ah- ahlaki değil. E, bu konuda gerçekten başta şoförler cemiyeti, e, belediye, valilik ve hükümeti bu konuda kınıyoruz gerçekten de. E, bu insanların hak ettiği bir durum değil.
Zam gelmesinden beri işler düşmüş. Normalde şu an biraz araçların dolması da gereken altı yedi kişiyi götürüp getiriyoruz. Kurtarmıyor da. Yani yapacak bir şey yok. Mazota bu akşam yine zam gelecek. kırk lira seviyesine geldi zaten. Yani günde bir araç kırk lira yaksa bin altı yüz lira çekiyor. Günde biz mesela ne kadar çeksek ama bu üç milyar. Yani bir şey kalmıyor. Yani bugün bir inşaat işçisi ya inşaatta aylık otuz kırk milyar kazanıyorsa bir sekiz dokuz çocuk hatun gelip bir aylık otuz kırk milyar kazanması lazım. Yani kazanmıyor da. Öyle biz mazota şu an çalışıyoruz.